Merhaba arkadaşlar, yeni bir Discord botu geliştirme dersimize hoş geldiniz. Yine önemli bir detaya gireceğiz. Bot, botumuz diğer kullanıcılar hakkında bilgi alma, almak istediğinde veya bazı bilgilere erişmek istediğinde hata veriyor olabilir. Bu hatanın giderilmesi için öncesinde yapılması gereken bir işlem var. Onun için developer portalımızda e, burada bota basıyoruz. Aşağı geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada intents kısmı var. Ben direkt olarak burada tüm intentleri açıyorum. Bunların detayına çok girmeyeceğim. Zaten okuyup inceleyebilirsiniz. E, buradan iki adet seçeneği açtıktan sonra Save Changes diyoruz. Ve şimdi kodumuzda intentleri nasıl ekleriz onu göstereceğim. Buraya geldim. Artık bu logger kısmını siliyorum. Çünkü amaç burada karışıklığı azaltmak. Bana gerekli olan kısımlar bana yetecek. Burada da hatırlarsanız client oluşturmuştuk. Şurada intents diyoruz. Eşittir Discord nokta intents ve sanırsam default diyorduk burada. Ve şurada da intents, atıyorum, members'ı true yapalım. Eşittir true. Şurada da client içerisinde intents eşittir intents diyoruz ve yolumuza artık sanırsam devam edebiliriz. Ondan önce şunu bir test edelim. Bir hata var mı diye. Bir hata almadık ve yine mesajımızı gönderdi gördüğünüz gibi. Intents kısmı da önemliydi. Bundan sonra yapacağımız işlemler için. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.